Bursa'nın Yenişehir ilçesinde iki yüz yıllık tarihi Sarı Köşk, Yenişehir Girişimci Kadınlar Derneği'ne tahsis edilerek halkın kullanımına açıldı. iki bin on sekiz yılında Bursa Valiliği tarafından restore edilen ancak yedi yıldır atıl durumdaki köşk, Belediye Başkanı Ercan Özel'in talimatıyla bir ay süren tadilatın ardından yeni bir misyon kazandı.
iki bin on sekiz yılında Bursa Vali tarafından restore edilmiş. O tarihten itibaren maalesef sanki kaderine terk edilmişti. Bizler tekrar bir restorasyon çalışmasına gittik arkadaşlarımızla birlikte ve, e, böyle önemli yapıları en fazla değer verecekler kadınlardır. E, kadınlarımız için önemlidir ve değerlidir. Bu kapsamda, e, burayı Yenişehir, e, Gir-, Girişimci Kadınlar Derneğimize tahsis ettik. Burada çok önemli işlere imza atacaklar. Kadınlar bir araya gelecekler. Çocuklarımız bir araya gelecek. Burada işte yufka, gözleme yapıyorlar, yufka yapıyorlar.